Kıymetli gönül dostlarım, aziz kardeşlerim. Bugün sizlere öyle bir dua ile geldim ki bu duanın her kelimesi rahmet, her cümlesi şifa, her anı ise Allah'ın lütfuyla doludur. Hatim duası. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'in hatmi şerifinin ardından okunan, adeta semanın kapılarını aralayan, duaların kabul olduğu o müstesna anlarda yakarışlarımızı yükselten bir hazine. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki: Kim Kur'an'ı hatmederse onun kabul olunmuş bir duası vardır. Beyhaki. İşte bu dua, işte o an. Kalplerin Allah'a en yakın olduğu, gözyaşlarının arşa yükseldiği, dileklerin Rabbin rahmet denizine döküldüğü an. Bu duayı dinlerken içinizdeki bütün sıkıntıları, endişeleri bırakın. Çünkü bu dua Sadece bir sözler dizisi değil. Manevi bir şifa, ilahi bir armağan ve kabul edileceği ümit edilen bir yakarıştır. Allah'ın izniyle bu mübarek vakitlerde ona açılan eller boş çevrilmez. Kalbinizde ne taşıyorsanız, hangi derdi, hangi umudu saklıyorsanız işte şimdi tam vakti. Çünkü inanıyoruz ki Allah katında duadan daha kıymetli bir şey yoktur. Tirmizi. Ve bugün bu an Sizlerle birlikte bu kıymetli anı yaşayacağız. Yüreklerimizi birleştirip aynı umutla, aynı imanla Rabbimize yöneleceğiz. Öyleyse gelin tüm samimiyetinizle, bütün benliğinizle bu duaya hazır olun. Çünkü şimdi hatim duasının bereketi, rahmeti ve sırrı sizlerle buluşmak üzere. Hadi buyurun duamıza geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الله اكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد الله اكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس الله اكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين بسم الله الرحمن الرحيم. الم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. آمين، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم واهتنا وافقنا الى الحق والى طريق مستقيم ببركه ختم القران العظيم وبحرمه من ارسلته رحمه للعالمين واعف عنا يا كريم واعف عنا يا رحيم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا اكرم الاكرمين ويا ارحم الراحمين اللهم زينا بزينة القرآن، وشرفنا بشرافة القرآن، وألبسنا بخلعة القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن. وارحم جميع أمة محمد يا رحيم يا رحمن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا. وفي القيامه شفيعا وعلى الصراط نورا والى الجنه رفيقا ومن النار سترا وحجابا والى الخيرات والحسنات كلها دليلا واماما بفضلك وجودك وكرمك يا اكرم الاكرمين ويا ارحم الراحمين اي جلال واكرام sahibi olan Rabbimiz اي رحمتي بول اي مافرة sonsuz اي إحسانِ sınırsız olan اللهِم. Bize İslam gibi bir din, Kur'an-ı Kerim gibi bir kitap lütfettiğin için sana hamdler olsun. Ya Rabbi, bizi ahirette mesut olanlardan eyle. Alemlere rahmet olarak gönderdiğin Habibi Edib'in, Hz. Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin hürmetine cümlemizi affınla muamele eyle. Yüzümüzün karasına bakma, kusurlarımızı bağışla, bizi nar cehimde yakma, sen rahimsin, kerimsin. Bizi dünya ve ahirette mesut eyle ya Rabbi. Burada acizane okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim hatmi şerifini lütfen ve keremen kabul eyle. Ya Rabbi, okunan hatmi şeriften hasıl olan ecir ve sevabı evvela sevgili peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem efendimizin mübarek ruhu şeriflerine hediye eyledik. Vasıl eyle. Ashab-ı kiramın, ensar ve muhacirinin, Tabi'in ve tebeyi tabi'inin ruhlarına hediye eyledik. Haberdar eyle ya Rabbi. Bütün enbiya, evliya, şüheda ve fukaranın ruhlarını hediye eyledik. Onlara ulaştır ya Rabbi. Hocalarımızın bizi yetiştiren üstadlarımızın ruhlarını hediye eyledik. Onları da haberdar eyle ya Rabbi. Okunan Kur'an-ı Azimüş nuruyla onların kabirlerini pür nur, makamlarını cennet eyle. Şefaati Kur'an'a ve şefaati peygambere onları ve cümlemizi nail eyle. İşte bu hatmi şerife, bu mukabeleye, uzaktan yakından iştirak eden, şu anda amin diyen aziz cemaatin, Müslümin ve mümininin geçmişlerinden olan anne, baba, kardeş ve akrabalarının ruhlarını da hediye eyledik. Onlara ulaştır. Ya Rabbi, Ya Rabbi, bizimle birlikte başka hatim okuyan kardeşlerimizin hatimlerini, yasinlerini de kabul eyle. Okunan Kur'an'ın nuruyla bütün ölmüşlerimizin ruhlarını pür nur, kabirlerini aydınlat, derecelerini yükselt. Haseb el kader kusurları varsa onları affeyle ya Rabbi, ya Rabbi. Bizleri de bir gün şu isimlerini andığımız kardeşlerimiz gibi, merhumlarımız gibi ahiret yolculuğuna çıktığımızda arkamızdan hayırla yad edecek salih evlatlar bırakmayı bize nasip eyle. Son nefesimizde kelime-i şehadeti ağzımızdan düşürme. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü diyerek dilimiz Allah zikriyle, gözlerimiz cenneti alaya ve cemali Muhammediye hayran olarak az bir ızdırapla ruhumuzu teslim etmeyi cümlemize müyesser eyle. Ya Rabbi, bizden önce ahirete gidenlerin hallerinden ibret almayı, ölüme hazırlıklı olmayı bize nasip eyle. Ya Rabbi, bizi gaflet uykusundan uyandır. Dünyanın kirleriyle kararmış olan kalplerimizi iman nuruyla aydınlat. Ya Erhamer Rahimin, İslam dinini nusretinle teyit eyle. Beşeriyeti iman nuruyla tenvir eyle. Biz Müslümanları daima aziz, düşmanlarımızı zelil eyle ya Rabbi. Görünür görünmez kazalardan, güç yetmez belalardan, özellikle düşman istilasından aziz vatanımızı koru ya Rabbi. Devletimizi, milletimizi payidar eyle. Ordularımızı muzaffer kıl. İslam'a hizmet eden bu milleti bu şereften ayırma. Bizi bu kutsi hizmetten uzaklaştırmak isteyenleri perişan eyle. Ya Rabbi, hasta olan müminlere şifa ver. Dertli olanlara deva nasip eyle. Borçlulara eda kolaylığı ihsan eyle. Muradı olmayanları muradına erdir. Ümmeti Muhammed'i huzura kavuştur. Ya Rabbi, Yaptığımız duaları Kabe-i Muazzama'da, Ravza-i Mutahhara'da yapılan ve kabul olan dualara ilhak eyle. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti Amma Yasifun ve Selamün Alel Mürselin Velhamdülillahi Rabbil Alemin Dualarımızın kabulü için, ölmüşlerimizin ruhu için, hayattakilerin sıhhat ve afiyeti için ve inşallah seneye yeni bir Ramazan'da yine burada yeni bir hatimle buluşabilmek ümidiyle. Allah rızası için El Fatiha